Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kaldığım Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Buraya biz şeyimizi koymuştuk. Şimdilik abi şu sarı yatağı, ben üst katta kalıyorum. O yüzden şu sarı, şu sarı yatağı koyalım. Patatesi ne yapacağım oğlum ben? Evet arkadaşlar. Şimdi bu beyaz yatağı ne yapalım? Ben niye buraya bastım? Beyaz yatağı sandığın içine koyalım. Beyaz yan sandığı. Ne beyaz sandığı oğlum? Ne diyorum ben ya? Arkadaşlar dokuz tane şeyimiz var. Şu beş kum cama ihtiyacı vardı ama köy bulduğumuz için artık gerek yok. Tahta da tahtaya gerek var. Belki eşya masasını alalım. Dur, belki madene gittiğimizde bir şeyimiz olmayabilir. Lan köy akşam mı oldu la? Ya o yatak benim ama. Ya şimdi vurmayalım. Demir golem sabah çıktığında bizi vurur, ölürüz falan bir şeyler olur. Tabii ilk gecemiz burada ki. Bak köylü bir daha buraya geldiğini duymayayım ha. Görmeyeyim. Ha, köylü yüzüme niye şey yapıyor? O şeyin bayağı iyi köy bulduk. Bayağı büyük. Yani kış bir tane bir tane daha bölüm vardı. Böyle kış bölüm, kış yeri de vardı bak. Böyle tam bak şuradayız. Ondan sonra şurada da kışlı ev var. Öyle. Patatesi alalım, beleş varmış burada. Camda burada bir şey yok, o yüzden almayacağım. Abi maden var mıdır burada? Çiftçiler var arkadaşlar. Öldüm, beleş maden var. Buraya maden yaparsak güzel olur bence. Ama çubuk yaparsak şimdi ne yapacağız? Dur abi kazma yapalım biz. Kazmaya çubuk lazım değil mi? Çubuk için de ee, çubuk dört tane yapalım. Kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Tam bunlar işimize yarar herhalde. Hadi madene başlayalım o zaman arkadaşlar. Oğlum ne başlaması? Benim daha şeyim yok. Kömürüm falan yok. Kömürsüz şey mi yapacağız? Ha, pardon çiftçi. Sen yaparsın, tekrar ekersin orayı, tamam mı? Ee, abi meşale yapalım bayağı. Tamam mı? Videonun uzun sürmesini istemiyorum.
Abi çünkü e, şey olacak arkadaşlar. Video uzun sürdüğünde işte yüklenmesi uzun sürecek. O yüzden arkadaşlar. Ay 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 arkadaşlar hayır. Bir saniye arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şuradan hemen tohum alalım, belki işe yarar. Şurada saman alalım. Acıkırsak ekmek yaparız. Ekmek var arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar internetim koptu. Girdim şimdi tekrardan. Arkadaşlar burası daydık herhalde en son. Burası bizim ev mi? Arkadaşlar aynen burası bizim ev. Arkadaşlar. Evet, maden yapalım arkadaşlar. Maden, madin, madun. Köyde koyun gezemez. Bundan sonra yasak. Domuza öldürmeyeceğim. Müslümanız çünkü. Domuz eti mi yemeyeceğiz arkadaşlar. Yoksa Minecraft elimizden kalkacak. Şu ben ne yapıyorum böyle? Şura bizim ev bakın. Dur. Göstereceğim elle. Niye gösteremiyorum? Bak şura işte yuvarlakla gösteriyorum. Şurası. Anlamadıysanız yani yapacak bir şey yok. Her evde meşale olması lazım. O yüzden bunları kırmak zorundayım. Özür dilerim. Meşale çubuk ve kömürden yapılıyor. Oradan almak yerine başkalarının evinden alacağım. Orası çiftlik zaten. Çiftlikte olmaz herhalde değil mi? Yine de bakarım bir tane. Aa varmış lan. Tamam da bir şey değişmedi ki oğlum. Bence burası çiftlik olmaması lazım ya. Biz nasıl çıkacağız? Yani şey olması lazım yani. Değil mi? Yani niye yapmıyorsunuz? Bak at pardon da aldım ben bunu. Aldım mı? Aldım herhalde. Ya evcil yapsak daha güzel olabilirdi. Koyun geç yerine. Hmm, çıkamadınız değil mi? <laughs> Niye vuruyorum ben onları? Ben çok zevk alıyorum ha. Bir tane şeyim kalmış ya. Biraz toprak kazan da demir golemi öldürek. Ee, ama abi bayağı acıktık bu arada.
Ee, arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Buraya kadar izliyorsunuz yani sonuçta. Ee, arkadaşlar altı, altı dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar ee, ne yapalım biliyor musunuz mu? Şimdi iki şeyimiz var. Biraz az maden kazalım. Tamam mı? Azıcık maden kazalım yani. Onu demek istedim. Bizim maden nere arkadaşlar? Ha, şura. Arkadaşlar hemen kazalım. Doğru kazmayla kazılıyor. Arkadaşlar şöyle kazalım, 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 kazalım. Meşale de koyalım. Azıcık kazalım yani ya. Ay. Şöyle. Fırın yapacağım çünkü arkadaşlar. Evet, yeter herhalde ya. on sekiz tane. Şu pancar tohumunu alalım. Eve gidelim, akşam oluyor galiba. Yok ya, daha var. Bakalım şu an saat kaç? Güneş neredesin oğlum? Güneş. Güneş bak neredesin Güneş? This is Güneş. Peki bura nere? <laughs> Abi şu an hmm, saat beş gibi. İşte öyle ne bileyim ben ya. Arkadaşlar bizim eve geldik. Fırın yapalım hemen. Biz fark ettim de bizim eşya masa yeri yok. Garip. Garip abi. Eşya masası nerede bu arada? Doğru, orada bıraktık yanlışlıkla. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Ne yapacağız Allah aşkına? Dur birisinin evinden kazayım da. Şimdi. <laughs> Abi burada da şey varmış, çok şanslıyız oğlum. Üzgünüm, kusura bakmayın. Yani özür dilerim, biraz evinizin içinden geçeceğim de. E, yani özür dilerim. Yine de. Biraz evinizin içinden geçeceğim. Abi demir golemi öldüreceğiz. Durun. Demir golemi öldürelim.
Bitmiştir herhalde ya. Köylüler o kadar tahta falan mı bulur? Yani tahtaları şimdi ben ne yapacağız biliyor musunuz? Eşya masası, masamızı alacağız. Eşyaları yerine şuraya eşya masamıza koyacağız. Ve fırın yapacağız. Fırın yeter değil mi? İki tane yapabiliyoruz ama ben bir tane yapacağım kanka. Ha dur, böyle bir böyle yapabiliyormuşuz. Böyle yapabiliriz aslında, dur. Dört tane ağaç kazabiliriz, dur. Durun arkadaşlar. Şuradan kazalım. Bu bir, bu iki, bu üç, bu da dört. Abi senin evin çok kötü olmuş ya, tamam mı? Yani biraz çalışman <laughs> lazım. Çok komik. <laughs> Çok komik. Abi dur. Biz niye bu kadar çok acıkıyoruz ya? Allah Allah. Vallahi ben de acıktım. Neyse arkadaşlar, şunları koyalım, videoyu bitireceğim. Yine de kanala abone olun arkadaşlar. Demir golemi sonraki bölüm kesmek kaldı arkadaşlar. Şimdi ölemem. Hatta keselim, dur, ölürsek de zaten şey yaparız kanka, anladık. Demir golem nerede? İlk onu bulmamız lazım. Oo çok iş ya. Video kaç dakika oldu? on dakika oldu. Aynen, bitirelim abi. Şunları koyup bitireceğiz. Şeyi buraya değil. Nereye koyalım? Teras olsun mu da? <laughs> Şuraya koyuyorum. Sarı yatağın yanına, benim yatağımın yanına yani. Eşya masamız buraya. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Videoyu bitirmiştir değil mi kameraman? <laughs> Tamam, şimdi birazcık gezelim.